Davanın açıldığı günden itibaren bütün mahkemeleri takip ettim. Dava açılmasında delil hükmünde taşıyan, içeride beraber yattığımız devrelerde Muhsin Yazıcıoğlu, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun bana vermiş olduğu görev çerçevesinde günlükler tutmuştum ben. Bu günlüklerimin mahkemede delil hükmünde alması, dosyaya girmesi benim de olaya müdahil olmamı gerektirdi. Muhsin Yazıcıoğlu'nun bana vermiş olduğu günlük tutma görevinden dolayı şu anda binlerce sayfalık günlük mevcuttur bende. Tahsin Şahinkaya ve Kenan Evren'in bu cezayı almasının bir sebeplerinden bir tanesi de benim tuttuğum günlüklerdir. Delil hükmünde dosyaya girdi çünkü. Zaten müdahil olmamın sebebi de oydu. Allah'a çok şükür ki ülkede hukuk yok denilse de en azından 34 yıl sonra da olsa, biraz geç de olsa, biraz kaplumbağa yürüyüşüyle de olsa hukukun yerine getirilmesi bizi çok mutlu etti. Bu davanın açıldığı gün ben müdahil olduğumdan dolayı salona girebildim. Salon büyük olmasına rağmen bir sürü insan girememişti. Müdahil olduğum dönemde içeride, biz içeriye alındıktan sonra mübaşirin kapıda sanık Kenan Evren, sanık Tahsin Şahinkaya diye bağırması hadisesi tarihte önemli bir vurgudur. Tahsin Şahinkaya'ya değişik tepkilerimiz olmuştu. Ben hiç unutmam, ilk mahkemede ben kendimi tutamayıp refleks olarak katil diye bağırmıştım. Ve mahkeme heyeti de beni dışarıya almaya yönünde şeyde bulunmuştu. Bir daha yaparsam dışarıya alınacağını söylemişti. Bu refleksi bir hareketti. Bunlar bizle görüş, yani biz bunlar, çünkü bunlar konuşmama hakkını kullandılar. Hukuk sistemimize konulan, yeni konulan, tabii ki biz sorgulanırken, biz işkence görürken konuşmama hakkı diye bir hakkımız yoktu. Zaten öyle bir mümkün değildi. Öyle bir gülünç gelirdi o zaman için. Bakın şimdi insani gelen bir hak o zaman bize gülünç geliyordu. Neden? Öyle bir şey düşünemiyorduk bile. Bunların müebbet cezası bizim dönemimizin idam cezası. Yani idam kalkmamış olsaydı şu an Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya idam cezası alacaktı. Ha dediğim gibi ilk etapta ben bunlara karşı böyle bir duyguya kapıldım. Yani bu yaşlı insanlar bu cezayı verildi ama gibi duyguya kapıldım. Ama sonradan benim işkencede ölen arkadaşlarım aklıma geldi. Ve Kenan Evren'in asmayacaktık da besleyecek miydik gibi tabirleri aklıma geldi. Yani bize yaptıkları aklıma geldi. O zaman dedim ki acımanın da bir manası yok. Tamam, insani bir duygudur. Acıma, affetme de insani bir duygudur. Ve ben onları insan olarak affetsem ne olur, affetmesem ne olur? Cenab-ı Allah'ın huzurunda yaptıkları, yani o suçlu veya suçsuz. Bakın, suçsuz o kadar çok insanın eziyet gördü. Ve açık ve net söylüyorum, bunu açık ismiyle de ortaya koyabilirim. Suçsuz yere asılan insanlarımız oldu. Suçsuz yere. Bakın, bir can gidiyor. Bırakın suçsuz yere asılan insanlarımızı, asmaya götürürken işkence yapılan arkadaşlarımızı biliyoruz.